Yepyeni bir korku oyunu ile tekrardan karşınızdayım. Şuraya sonra bakacağım. Şurada ne var? Benim burada gel... Allah! Allah senin belanı vermesin. Şurada bir kapı vardı, oradan... Allah belanı vermesin senin ya. Abi bunlar yapmayın bana, gözünü seveyim ya. Selamlar efendim, selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yepyeni bir korku oyunu ile tekrardan karşınızdayım. Şaşırttım mı sizi? İki gündür bak üst üste korku videoları geliyor bak. Devamını istiyorsanız arkadaşlar sizden sadece bir şey bekliyorum baba. Bir beğeni butonu arkadaşlar ya. Bak videolarımız 50, 60, 70 bin izleniyor ama beğeniler 3000, 2000. Baba yapıştırın ya, elinizden bir saniyelik bir şey. Bir tıklarsanız çok ama çok mutlu edersiniz. Çok mutlu, yes of course. Ondan anladınız siz. Müzik ne yüksekmiş be. Ama var ya, atmosfer efsane arkadaşlar. Allah belanı. Uy. Burada başladık arkadaşlar. Vallahi bak oyun başladı. Kayda bastım. Haberiniz olsun, başlıyoruz. Ne yapacağız hiçbir bilgim yok ama hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet. Halı. Üf, kırmızı halı ne güzelmiş. Dur. <laughs> Abi bu ne lan? Ne biçim eve girdik böyle? Burada bir şey var, şey var. Aa bu ne? E.
I think it needs a key.
Oo. Evet, anahtar gerekiyor buna diyor. Biliyoruz abicim, anahtarı bulacağız şimdi, dur bakalım. Burada bir şey var, tamam, burada hiçbir şey yok. Bunlara basamıyorum. Evet, şuradan gidelim. Burada bir... Aman biri gelmesin de. Bu ne? Biri bir şey çizmiş. Dad, why is waiting for you diyor. I don't late is coming diyor falan filan. Burada diyor ki Dad, biz seni bekliyoruz diyor. Fazla geç kalma diyor, tamam mı diyor. Okey diyor, no problem. Evet, herhalde çocuğu mu çizmiş artık? Kitle. Okey. Resim var. Atmosfer şimdilik güzel. Değil, güzel değil. <laughs> Aha. Ne biçim evdeyim ya? Neresi burası be? Ama var ya, hayır abi, bu olmasın işte. Bu ne demek oluyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birileri peşinden kovalayacak seni, sen de gelip buraya kaçıp saklanacaksın. Korku oyunda hiç sevmediğim bir şey. Değil mi? Kontrolü kaybediyorum ben baba. Aha sıçmalık. Üf. Çok güzel baba. Ulan bu ne? O neydi lan? He, saate bakabiliyorum. Saat 07:28. Bakayım aynısı mı? Yalan. Aynı saat aynı değilmiş. E. R. Cockroaches. He, böcek mi var orada? Ona değil lan, buna basacağım. Buna. Buradakinin buna. La ona değil lan, buna. E basamıyorum neyse. Kapı kapalıyor. Tamam, burada pek bir şey göremiyorum arkadaşlar. Tamam, aç şurayı. Tamam güzel, okey. Üf emmi. Yatarken ne osurmuşsun lan. Her şeyi kaldırmış yemin ediyorum yataktan. Tam burayı gördük. Aa, koşma varmış ya lan, niye yavaş gidiyorum ben? Burada abi kapı daha.
Ha bu buranın kapısı mı? Aynen tamam okey. Bak burayı anladık şimdi değil mi? Okey. Şura. Abi kapı üst üste. Oo. Oha. Dur buraya sonra bakayım. Bu baya büyük bir yer herhalde. Önce bir üst kata bakalım da. Şşt. Vallahi arkamdan koşarsan kafanı kararım yemin ediyorum bak. Aman ha. Bu ne? Aha. A, B, C, D, E, F, G. Bu ne olabilir baba? Bu bir şeyin bir şeyi olabilir ama. Dur abi sonra çözeceğiz. Alfabet var. Bak bir yerden bir alfabet gibi bir şey çıkarsa saklanma yeri anladık. Açılmıyor buralar. Açılan bir şey yok. Kapı kilitli. Kapı açık. Bu da başka bir tuvalet. Abi buraya niye? Allah'ım buraya mı sıçıyorsun? Bunları niye buraya koyuyorum abi? Şuraya koy. Ha bak buraya da koymuşsun ne güzel. Bu ne? Pislik diyor işte. Pislik götürüyor. Tamam burada pek bir şey yok. Tamam çıktım buradan. Şurayı kapat. Girdiğim yerleri kapatayım arkadaşlar. Şuraya sonra bakacağım. Şurada ne var? Benim burada gel... Allah! Allah senin belanı vermesin. Bura benim geldiğim yer değil mi diyordum. Allah belanı vermesin senin. Ödüm koptu lan. Anahtar bulamadım.
I think it needs a key.
Anladık onu da. Abi. Ulan hiç beklemiyordum. Cıplak mıydı lan o da? Oha cıplak Niyazi yanımdan geçtin. <laughs> Elbiseni giy lan hayvan hayvan. Dur.
A town's map. What are those marks?
Aa bunlar ne?
Okay. Looks like the path starts at this place.
Bu şehrin şeyiymiş arkadaşlar. Haritasıymış ve böyle değişik değişik şeyler.
This doesn't look right.
Dur şuraya koyalım. Dur şuraya yapıştır. Ha, buraya olduydu. Town of falan filan. Okey. Öyle. Ha yağmur yağıyormuş ya. Ulan ben de diyorum o ses ne? Tamam Niyazi inşallah üstünü giymiştir. Burada bir şey yok. Aha bu ne? Aha kırdım valla. Bura nere? Benim daha demin girdiğim oda. Kapısını kilitlediğim oda. Tamam. Burayı niye böyle kapatmışlar ya? Oy bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bura açılıyor mu? Abi. Dur buraya sonradan ineceğim. Bura aşağı götürüyor bizi. Bura ne böyle baba? Alo.
Radyo. Kapat. Kapat, telif yiyeceğim şimdi. Bak yine bunlardan ya. Saat kaç oldu? 03.46 mı? Aa, bu geri mi sayıyor? 3 dakika diyor lan. Nereye geri sayıyor bu?
Looks like it's following a sequence. What do I do with that?
3 dakika 30. Neye geri sayıyor? Bu ne? Aşağı iniyorum. 3 dakika 20. Kitli. Aşağı iniyorum ha. Kitli. Kitli. O ne lan? Oha, burayı bayağı güzel kapatmışlar ha vallahi. Girilmez. Burada bir şey yok. Şunun içinde yok. Saat 2 dakika 50, 57. Allah Allah. Niye dakika var ki abi? Göreceğiz şimdi. Geri geç buradan. Oradan gittik. Şurada bir kapı vardı. Oradan. Allah belanı vermesin senin ya. Abi bunlar yapmayın bana, gözünü seveyim ya. Şura mıydı o kapı? Aynen. O ne lan? Ne oldu? Gör, Allah'tan görmedim ha. Görsem korkardım vallahi. <laughs> Allah'tan görmedim. Burayı you could skip but is not in the mood diyor. He. Buraya çekip şuradan geçebilirim diyor ama canım istemiyor. Vallahi şuna canına bak ya. Burada pek bir şey göremiyorum, aşağı iniyorum. Bak burada kapıyı kapatmış. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada ne yazıyor? Hide. Saklan diyor. 2 dakika var. Ne ama? Allah Allah. Enteresan. Lan bütün kapılar kilitli ki. Ben nereden neyi bulacağım baba? Dur bakalım dur. Burada bir şey yok. Şu dakika beni şey yapıyor. Bu dakika abi sıfır oldu mu biri bana saldıracak gibime geliyor. Yemin ediyorum bak, bilmiyorum ha. Gerçekten de saldırırsa yemin ederim bak ilk sefer oynuyorum oyunu. Oray. Oray ne lan? Oray. Poray. Ha, pray. Allah belanı vermesin. Pray, dua et yazıyor. Oray moray. Allah belanı vermesin ya. Pray yazıyor. Oray. <laughs> Oray ne diyor? <laughs> Oray ne acaba ya? Abi ne? E tamam, buralara girdik hep. E girdim. E girdim. E bu anahtar nerede? Şu kilitli miydi? Kilitli. Bunu da gördük. Allah Allah. Bu anahtarı ben bir yerde bulmam lazım ha. Vallahi 56 saniye.
Burada bir şey olabilir mi? Allah Allah. Şu bir şey diyor muydu lan? Dur bakayım bir. Kapattım ama. Bu ne? No, I am sending you money to falan da filan da. O ses neydi? Çocuk bana mı bakıyor? Bismillahirrahmanirrahim. 31 saniye. Abi ne olacak? 0 olunca ne oluyor? Abi ben burada bekleyeyim mi lan? 20 saniye. Aşağı mı? <laughs> Korktum vallahi korkuyorum. Arkadaşlar 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10. Oğlum geliyormuş ya lan. Saklan saklan saklan. Hayır, saklanmaç lazımmış. Ana, saklanmam lazımmış lan. Puh. Bir dahaki sefere saklamam lazımmış arkadaşlar. Ama oyunun tanıtımı arkadaşlar bu. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.